Ruhsal mesajına bakalım. Kendine ve her şeyi benim yardımımla gerçekleştirme yeteneğine güven duy diyor Yaradan. O zaman yaşamda sorumluluğunu üstlendiğin her şey gerçek bir mükemmellik ve gerçek bir neşe içinde tamamlanır. Yaşam keyif almak içindir. Peki neden o zaman bir ayağım sürüyerek sanki ağır bir yük taşıyormuşsun ve o yük yüzünden ezilip aşağı çekilmişsin gibi yaşamaya devam edesin? Büyük sorumlulukların olabilir. Ancak bunlar tarafından ezilmen gerekmiyor. Senin bunlara karşı tutumun olumlu olduğunda sorumlulukların tadını yürekten bir şekilde çıkarabilirsin ve bilirsin ki o sorumlulukları tek başına taşıman gerekmiyor. Çünkü ben buradayım ve her şeyi benimle paylaşabilirsin. Yalnız değilsin. Bunun gerçekliğini ne kadar çabuk fark edersen sorumluluğunu aldığın her şeye karşı tutumun da o kadar çabuk değişir. Ve aynı çabuklukta içinde olduğun duruma uyum sağlayabilir ve yaptığın her şeyin tadını çıkarabilirsin.